İyi günler yaşamıyoruz güzel kardeşlerim. Kimse bana memleketimiz güllük gülistanlık diye yutturmaya kalkmasın. Eğer benim vatanımda o şehitlerimin kanıyla meydana getirdiğim ay yıldızlı bayrağımın yanına bir baş, bay, başka bayrak istiyor. Benim vatanımın güzide bir bölümü olan Güneydoğu'mu ayrı bir devlet kurma hayalleriyle dile getiriyorlarsa, o da sokakta mokakta kahvede değil, koca koca televizyonlarda dile getiriyorlarsa, o memlekette güzelliklerden bahsetmek sadece bu milleti kandırmaktan ibarettir. Başka benim kafama girmez. Ben açlığa da razıyım, susuzluğa da razıyım. Ama ben bayrağımın yanında bir başka bayrağa razı olmam mümkün değil. Bana göre uçurumun eşiği. Kabul edeniniz olur, etmeyeniniz olur. Sizin karşınızda bir siyasi parti sözcüsü konuşmuyor. Onlardan ari tamamen bu milletin tercümanlığına soyunmuş bir kardeşiniz konuşuyor. E, siyasi hırs tamah içerisinde değil. Ama gördüklerimi sizin adınıza dile getirmekle de mükellefim. Uçurumun eşiğine gelmemiz, Türkiye'de Türk'ün dışlanmasından, ağlanacak halimize gülmemiz, milli duyguların boşlanmasından, Arap'tan çıksa da hurmanın hası, İslami tat veren Türk'ün elması, soysuz müminliğin moda olması, elmaya hurmanın aşlanmasından. İşte bu aşının meyvesi bunlar. Bunlar ne İslam'ı ne Türk'ü anlar. Bugün Akdamar'da çalınan çanlar meşhur açılıma başlanmasından, demokrasi falan laflar bellilik, iki bayraklılık, iki dillilik, özerklik, mözerklik, katakullilik, bağımsız Kürdistan düşlenmesinden, İnkar etseler de bu işi inkar, bu düşe iktidar desteği de var. İnkara gerek yok. Her şey aşikar, milli T R T'nin şeşlenmesinden. Sözde aydınların, sözde aydınların çalım satması, kanal kanal gezip göbek atması, medyanın bunlara çanak tutması, hepsinin pay alıp leşlenmesinden.
Esef ediyorum söylerken esef. Tef çalıyor bölücüler artık tef. Sebebi de başbakanın maalesef İmralı'dan Ağrı eşlenmesinden. Önüne bak ey milletim önüne, terör durdu sanıp uyuma yine. Kara yılan girdiyse inine, terörün mecliste dişlenmesinden. Paşalar elendi gitti erkeklik. Yargı dersen zaten çantada keklik. Halkta ise hakim olan ürkeklik, vatandaşın tek tek fişlenmesinden. Halkın devletini öcü görmesi. Buraya dikkat edin. Halkın devletini öcü görmesi, ordusunu düşman gücü görmesi, artık P K K'yı cici görmesi, üç çuval kömürle işlenmesinden. Güneydoğu'daki, Güneydoğu'daki bütün hadise, vilayetler teslim üç beş iblise, vatansever Kürdün sinmesi ise askerin, polisin taşlanmasından. Daha sayayım mı? Saydığım az mı? Açılımdan olduk mide spazmı. Tabii Tayyip Bey'e çok kolay hazmı, küresel kazan da haşlanmasından. Ozan Arif, bu açılım şer ise, bu şerri de bu halk eğer yer ise, seçimde de hala Tayyip der ise, devenin dikenden hoşlanmasından.